Yeni bir tarifle kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne mi yapıyoruz? İftar için kuzu tantuni yapıyorum. Böyle burada 400 gram kuzu etim vardı. Doğradım. Daha küçük minik minik doğradım. Kuşbaşıdan daha minik olmak şartıyla şu kadar. Böyle baya minik doğrayabileceğiniz kadar küçük doğrayacaksınız. Ben pek küçük doğrayamasam da ancak şu kadar şu kadar yeterli. Kuzu çok zaten çabuk pişer. Maydanozumuz, soğanımız, domatesimiz, biberimiz, kırmızı toz, tatlı toz biberimiz ve tuzumuz var. İlk aşamada eti pişirerek başlıyoruz. Etimizi aygazımıza alıyoruz. Kettle'ıma da sıcak su koydum. Eti baştan bir 5 dakika böyle hafif bir kavuruyoruz. Bu yağları bir hafif salsın diye kendini. Ondan sonra sıcak su koyup eti yumuşayana kadar pişiriyoruz. Eti birkaç dakika böyle yağ falan koymadan böyle çeviriyoruz. Eğer etiniz yağsızsa bu işlemi yapmanıza gerek yok. Direkt aygaza koyup üstüne su koyup pişirmeye de başlayabilirsiniz. Ama gözüktüğü gibi benim etim yağlı biraz. O yüzden biraz yağının hafif böyle erimesi için böyle birkaç dakika, yani bir, nasıl desem bir 8 dakika falan böyle aygaz üstünde tutacağım. Ondan sonra sıcak suyunu koyacağım. Evet, gördüğünüz gibi etimin rengi değişti. Şimdi bu kadar yeter. Etin üstüne çıkana kadar sıcak su koyuyoruz. Kaynak su koyuyoruz. Allah, sıcak su olması lazım, kaynak olması lazım ki et kendini sıkmasın. Kontrollü bir şekilde pişene kadar, yumuşayana kadar pişiriyoruz. Bu arada arkadaşlar kuzu eti kokuyor diyeniniz olabilir. Benim evimde kuzu etim vardı. Ben kuzu etinden yaptım. Ama sizde dana eti varsa dana etinde de ya da tavuk etinden de yapabilirsiniz. Bu yüzden kokmasını engellemesi için ki bize kokmuyor ama olur da bana kokuyor derseniz 2 tane defne yaprağı atıyorum. Size de bunu göstermek için atmak istedim. Biraz da karabiber. Şimdi böyle koktuğu zaman o kuzu etinden hiçbir koku kalmayacağına emin olabilirsiniz. Size göstermek için attım. Defne yapraklarını da pişmeye devam ediyor etim. Etim pişerken arkadaşlar ben de lavaşı marketten aldıracaktım eşime. Karar verdim, dedim marketten alacağıma kendim yapıvereyim. O yüzden ani bir kararla lavaş için hamur tutmaya karar verdim. Bir bardak ılık suyum var. Yani böyle parmağını soktuğun zaman böyle hafif ılık. Hafif böyle sıcak gelecek. Yaş maya varsa daha iyi olur ama benim evimde kalmadığı için mecbur kuru maya kullandım. Ve aşağı yukarı bir tatlı kaşığı şeker.
Bakın karıştırma kaşığıma bakın, tatlı kaşığı, tahta kaşığım bulamadım. Şimdi sizi de bekletmeyeyim istedim. Özellikle mayalara demir kaşık değdirmemeye özen gösterin. Bakın arkadaşlar, hamurumun derken yine benim tripod düştü her zamanki gibi. Hamurumun mayalama işlemi gerçekleşti. Evet, makinama bir bardak ılık suyumu, yine aynı dediğim gibi elinizi soktuğu zaman biraz ılık gelecek. Bir çay kaşığı kadar tuzumuzu ve 4 kaşık yoğurdumuzu koyuyoruz. Yoğurdu ben evde yapıyorum her zaman. Allah nasip ettiği sürece yani. Hep evde yapıyorum ve konserve şişelerine mayalıyorum. O yüzden hiç bozulma olmuyor. Evet, önce şimdi bir sıvıları karıştıralım. Sonra ununu yavaş yavaş ilave edeceğiz. Unumuzu da bir bardak olarak ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Gerekirse daha ilave edeceğim. Büyük ihtimalle 2-2,5 bardak un olacak. Evet arkadaşlar, hamurum tutuldu. Şimdi bunu bir üstünü streçleyeceğim. Bir yarım saat bekleteceğim. Bakın arkadaşlar, ete koyduğum onca suyu et çekti. Çok da güzel lokum gibi pişti. Şimdi aygımızın altını tekrar açıyorum. Artık ezana yakınladı. İçine bir çay bardağı sıvı yağımı koyuyorum. Tam dolu değil, bir su bardağı suyumu koyuyorum. Hatta hepsini koymuyorum çünkü çok güzel pişti etim. Ve şöyle şöyle çok dolu böyle bir kaşık tatlı toz biberimi koyuyorum. Ve bu yağlı su kendini çekene kadar, et onu çekene kadar pişiriyoruz. Bir yandan da lavaşları açmaya başlayacağım. Bakın arkadaşlar böyle. Bu şimdi yağlı et, yağlı suyunu çekene kadar pişiriyoruz ve kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, tantunim oldu. Bakın son halinde çekeyim. Şöyle biraz hafif yamultayım. Bakın gayet güzel oldu. Tadı da güzel olduğuna inanıyorum. Maydanoz, biber, soğan, bir de domates, bir de sumak koydum. Tabii tuz. Böyle koyuyorum.
Üstüne de etten şurasını şöyle katlıyorum. Biraz fazla koymuşum galiba. Bol kepçe olmuş birazcık. Bakın. Lavaşını da kendim yaptım. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.